Yason Burnu tabii e, coğrafik açıdan, e, fiziki açıdan Karadeniz'in bir numara merkezi. E, yarımada şeklinde. Ama bunun yanında Yason Burnu'nun en önemli e, unsuru oradaki yaşanmışlık, oradaki hikayesi, taşıdığı misyon, e, Helenistik dönem, döneme ait misyonu. E, diğer taraftan e, Yason Burnu e, Büyükşehir Belediye'miz tarafından hem kamulaştırıldı hem çevre düzenlemesi de yapıldı. Sosyal donatı alanları da tamamlandı. İnsanların kolayca şu anda gidip gezip görebileceği alanlar oluştu. Tabii ufak tefek eksikleri var ama bugün Karadeniz'in bir numarası. Siz de şahit oluyorsunuz. Günlük beş bin civarında e, turist misafir ediyor. E, dolayısıyla böyle bir destinasyonun e, Ordu gibi yerde olması, bizim ilimizde olması bizim için en büyük şans. İşte biz, biz bu şansı peşine neyi ekliyoruz? Sadece Yason Burnu'yla kalmadık. Hoynat Adası'nı ekledik. E, biliyorsunuz kuş cenneti Hoynat Adası. Kuşların e, mekan tuttuğu, özellikle tepeli karabatakların mekan tuttuğu bir alan. Özellikle hayvanseverlerin karşıya geçip orada kuşların hareketini izliyor. Diğer taraftan sit alanı.